Merhaba arkadaşlar, bugün bilocanlarımız için tatlı patates köftesi yapacağız. Tarifime geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi geçelim tarifimize. Bir orta boy tatlı patatesimizi buharda haşlıyoruz. Ben de bir bardak kadar çıktı. 3 yemek kaşığı tam buğday unu kullanacağız. Bu tatlı patatesimize göre azaltabiliriz veya çoğaltabiliriz unumuzu. 1 adet köy yumurtası kullanacağız. 1 tatlı kaşığı zeytinyağı kullanacağız. Rendelenmiş bir küçük soğanın yarısını kullanacağız arkadaşlar. Yine rendelenmiş sarımsağımızın bir diş sarımsağımızın yarısını kullanacağız. Bir tutam tuz, bir tutam nane, bir tutam da kimyon kullanacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz bu kadar. Bütün malzemelerimi karıştırma kabımın içerisine aldım arkadaşlar. Ve şekil alana kadar, kıvam bulana kadar yoğuracağım. Tatlı patates köftesi harcımız kıvamı aldı. Yumuşak bir kıvam olacak arkadaşlar. Kaşık ile dökeceğiz. Pişirme kabımızın içerisine zeytinyağı koyuyoruz ve ocağımızın altını açtıktan sonra zeytinyağımızın biraz ısınmasını bekliyoruz. Köftelerimizi bu şekilde ters düz yaparak pişiriyoruz. Tatlı patates köftelerimiz soğudu arkadaşlar. Çok çok fazla çıktı gördüğünüz gibi. Tadı da gerçekten muhteşem bir şifa deposu oldu. Şimdi gelelim bilocanımıza tattırmaya. Ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Hoşça kalın.